Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda aklımdaki kişi tam şu anda benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor demek istiyorum. Destemi kolektif bilince, videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkese niyetle karıştırıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişi tam şu anda benimle ilgili ne hissediyor, ne düşünüyor, niyeti, planı nedir, enerjisi nasıl dedim. Aslına bakarsanız uzun bir süredir gerginlikler veya kopukluklar yaşamış olduğunuz ilişkinizde yeni yeni toparlama aşamasına geçmiş olduğunuz bir enerjiyi verdi kartlar. Yani e, onun çabaları sonucunda bir şeylerin yoluna girebileceği bir sürece giriyorsunuz diyeyim. Yani e, olumlu ve ılımlı adımları olacak. E, şu anda sizinle, sizi tam şu anda çok düşünüyor diyeyim. E, birlikte bir şeyler yapmak, e, eğlenceli bir aktivitede bulunmak, buluşmak, görüşmek istekleri var. E, sizi mutlu edecek bir takım tavırları, hareketleri olacaktır diyor. Size bir şey vermek istediğinden bahsediyor. Maddi değeri olan bir şey olabilir bu. Bir hediye verecek olabilir. Ee, ve uzun bir süredir sorumluluğu altına pek girmek istemeyen, ilişki sorumluluğu altına pek girmek istemeyen bu aklınızdaki kişi e, aranızdaki e, soğumalar veya kopukluklarda, kopukluklar esnasında yaşadığı e, sıkıntılar ve mutsuzlukların etkisiyle artık daha yakın davranmaya veya elinde tutmak için çaba sarf etmeye karar vermiş gibi görünüyor. Bugünkü enerjisi çok e, sizden yana e, ve oldukça böyle e, sizi baş tacı edeceği bir gündesiniz diyebilirim. E, yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyor gibi görünüyor. E, bir konuda kararsız veya fikir çatışması, ikilemler içerisinde, yani onun dediğiyle sizin dediğinizin farklı olacağı bir durum yaşayabilirsiniz, yaşamış olabilirsiniz. Bu konuda nasıl uzlaşabilirim diye düşünüyor, nasıl bir orta yol bulabiliriz diye düşünüyor. Güvenle ilgili bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. Bunu e, nasıl bertaraf edeceğiyle ilgili düşünceleri var. Bugün size atacağı güzel adımlarla olayları toparlamak niyetinde gibi görünüyor. Sizi hayal kırıklığına uğratmış olduğu bir durumu çözmek ve e, sizin tekrardan ona gön-, e, gönülden ve içten bir şekilde yaklaşmanız için e, bir şeyler yapmak niyetinde gibi görünüyor. E, sizden gizlediği ya da söylemediği, açıklamadığı bazı şeyleri de açıklamayı e, planladığı bir günde, bir durumda şu anda düşüncelerinde bunlar var. E, gayet yapıcı, gayet güzel bir enerji görüyorum. Umarım da buradaki gibi olur. Sorular için bana yorumlardan veya D M'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.